Bari konuşmama izin ver. Sen hayatında hiç bir lokma ekmeğe muhtaç birini gördün mü? Ha? Sen yoksulluktan ne anlarsın Zehra?
Semih,
Çocuğuna basit bir oyuncak bile alamayan babanın içinde yaşadığı fırtınadan haberin var mı senin? Ha? Ben işte böyle insanlara yardım ediyorum Zehra. Gözlerindeki o mutluluğu görebilmek için. Ben o mutluluk için ölürüm Zehra. Ben kendimi yoksullara, kimsesizlere, senin gibi zorbaların eline düşen melek gibi insanlara adadım.
bir saniye Semih. O zaman beni o deli Kenan'ın elinden sen mi kurtardın yani?
Evet.
O zaman annemin tablosunu da sen getirdin.
Tabii ki.
Semih'ciğim, yani nasıl söylesem buna inanmam o kadar zor ki.
Biliyorum çok zor. Sana bunları anlatmak da çok zor Zehra. İstemediğin, sevmediğin bir adamla evlenmek zorunda olduğun için bunları anlatıyorum zaten. Artık bu gerçekleri bilmen lazım.
Bak sen bilmiyorsun ama ben Kara Faruk'u merak etmekten gecelerce, gecelerce uyumadım. Tamam mı? Ve gerçekten onun kim olduğunu öğrenmeyi çok istiyorum. Ama
Ama ne?
şu var ki ya Semih bir şey eksik. Eksik böyle pat diye söyleyince ne bileyim.
Vay. İçeride nişan hazırlıkları var. Sen burada Semih'le lagaluga yapıyorsun ha? Dur bakalım. Ah! İyi akşamlar. Ben de sana bakmaya çıkmıştım. Ama önemli bir şey konuşuyorsanız ben gideyim.
Hayır, ben de hava almaya çıkmıştım.
Hava almak için çıkmıştım. Herhalde Semih Bey de hava almak için çıktı. Öyle karşılaştınız yani.
Karşılaştık ve laflıyorduk Ziya'cığım.
Fark ettim canım. Eğer çok özel konuşuyorsanız ben gidebilirim.
Yo hayır, havadan sudan konuşuyorduk.
Havadan sudan.
Çok soğuk oldu, hadi geçelim içeri. Ayıp oluyor insanlara. Hadi.
Tamam.